Site midde midde.
Cehennem
Solunda.
Yapma ama şerefsiz.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Şu yerde.
Nerede?
O da orada bir yerde.
Sağda bir yerdeydi.
Çok iyiydi.
Eline ayağına sağlık. Öyle bir sprey transfer yok abi.
Sağda
Ben öleceğim demedim abi.
Oğlum 127 ne lan, 127 ne? Adam ölmemeye yemin etmiş.
Viper da önümde benim.
Biliyorum. Ama çıkmıyor.
Ben çıkartayım bunu.
Bir düşman kaldı.
Lan gel hadi hadi gel gel.
Karides abi niye şey?
1, 2, 3, bam. Ah gidecek.
Hadi Spike sende, Spike alıp gitmişsin.
Burayı açık bırakıyorsun.
Bu çocuk geri zekalı.
Abi koş abi.
Nasıl konuşuyorsun?
Bak.
Bu akşam salonda yatıyorsun. Alo.
Abla 30 saniye. Ay abi 30 saniye hızlı.
Abla.
Yani hayır, arkasında şey var.
<laughs>
Son 30 saniye.
Arkasını dönüp verebilir yani kendine Spike'ı.
Bir düşman kaldı.
Mantıklı.
<laughs> Bura olduğun yerdeydi lan adam. Ha,
Birazdan kendime gelir.
Ako.
Efendim abi.
Bir dakika.
Abi annem gibi sesleniyor, cevap vermiyor.
Harbi aga.
Mikrofonumu döndürene kadar öldüm ya.
Helal abla. Bir tane yukarıda var solda.
Abla yok mu bir penta?
Bir düşman kaldı.
Hadi abla sonuna da HS.
Ah iki can alırım alırım. Bak o git.
Taret aktif oldu. Kurarken vurursan hadi.
Spike yerleştirildi.
Aa, sol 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 sol. Abla solunda.
Oha! İnanamıyorum. Nasıl bir şeysin ya? Hayatını kurtardığımın farkındayım.
Bomba dostum yolda.
<laughs> Çok güzel kurtardı.
Spike burada.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Koş. Solda.
Benim kopya iptal.
Öldü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Jet'i indirdim.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, gitmedi şeyim. Vurdum aslında.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Ayakta kalan son oyuncu.
40 vurdum. Sova.
Ben de 40 vurdum sola.
Aşağıda.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ay.
Hadi abi.
Oğlum ya.
Abi kendini öldürme ama. Helal.
Tam sol, tam sol, tam sol, tam sol, tam sol.
İçeride içeride.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Nice info.
O da orada Ako.
Kör oldum.
Oğlum Ako sen Ben bu oyunu bırakıyorum.
Göremiyorum abi.
Biliyorum. Ne yaptın oğlum sen az önce? Deli.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi
Ben multilerini kontrol edemiyorum.
Öyle olur arada, üzülme. Ben seni çok iyi anlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Garaj var.
Bakıyormuşum bir saattir.
Ultiyle vur ya. Vur ultiyle ya.
Eğlenmeye hazır mıyız? Eğlenmeye hazır mıyız?
Uyumadan önce bunu düşünüp ağlayacaktım.
Abi gelen geçen
Geliyor. 1 2
Çaktım.
Helal ha.
Var mı?
Sen korkmuyor musun?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Yemin ediyorum. Öyle bir şey yaparsan adam değilsin.
<laughs> Arkadaşlıktan siliyor.
O cici bir kız.
Ya.
Tamam.
Adaletin bu dünya.
Ya lafına uyuz oluyorum. Lan neden herkes beni sinirlendirmeyi çok seviyor?
Ya çok saçma bir şeye sinir oldun.
Of. Burak HS atıyordum, adamı korkuttun yavru ceylanı.
<laughs> Yavru ceylanı. Ben çok ses çıkardım.
Koşuyor üstüne, yaklaşın yaklaşın.
Bir düşman kaldı.
Sen de helal canla.
Spike sizde arkaya bakın.
Spike'ı kapatabilir misin C ile?
Gerek yok bence, buraya kapatayım.
Arkamda.
Aa, arka dedim, adam arka geldi.
Aa, koz. Bariyer kuruldu. Benden daha beter çıktı.
Abla gösterme, abla gösterme. Ay, aşağıda atla abla, aşağıda atla, aşağıda atla.
Sona erdi.
Ay. <laughs> O ses benden mi çıktı lan? Ben su doldurmaya gidiyorum.
Neler yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Okami, Okami.
Sal bela sal.
Saldım gitti.
Abi o kadar güzel oynadım bak.
Ama hile vuruyor, hile. Ben vurmuyorum. Bak anlamıyorsun.
Taraf değiştirmedi.
Adaletin. Şimdi ölmüyorum.
Aa, görmedi görmedi görmedi.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ölmüyor lan bu adam.
Git intihar et.
Abi adama vurmadan ondan ölmedi.
Tek flash'la soldan çık abi şimdi. Dön sola. Of.
Adam yeşil arkası.
Nerede?
Aa, gördüm.
Adaletin bu mu dünya? Ben olsam intihar ederdim.
Ölmüyor adam. Adaletin.
Bir yerden aşağı atlardım.
Adaletin.
Aşağıda var. Abla, Aykut sol, Aykut sol, tam sol, tam sol, tam sol. Ha.
Bir düşman kaldı.
Infonun güzelliğini gördün mü ama?
Abi izlediğin için teşekkür ederim.
Abi,
Bu adam nerede biliyor musun? Söylüyor, söylüyor, operatörü var.
Düşmanın
Alo.
Telefonu açtı. Alo. Efendim. Evet. Bir sipariş etmiştik.
Abla yanda yanda.
B'ye shift'le giriyorum.
Allah belanı vermesin.
Rakip öldürüldü.
Soru solda galiba.
Boş burada bir yerde ya.
Soru solda. Aa, ışından da E'ye galiba.
Gitmiş.
Abla bekle sana can vereyim. Gel Okami biz be A gidelim A gidelim.
Dikkat dikkat.
Okami öldü. Okami adam
Ayakta kalan son oyuncu.
Of.
Okami'nin beynini
Abi ben sizin öldüğünüzü görmedim. Öldüğünüzü görsem piklemezdim.
Burada kaldırıp beni midden kaldırıp almamız yok mu?
Yok.
Son 30 saniye.
Yani kaçarsam kapıyı kırarlar.
Bak.
Ben
Q'da bahçeyi.
Q'lama ya, yerini görmesinler.
Oğlum zaten burada olduğunu biliyorlar. Şşş.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Geldi.
Tamam duydum.
Tek tabanca.
Helal be.
Sadece şifacıdan fazlası.
Reis. Bombayı çöz, bombayı çöz.
Thank you.
Aga 500 saniye.
<laughs>
Gözlerini kapatalım.
Ama girin arkamdan ha.
Yok edildi.
75.
Bu bomba beni görürse öleceğim.
Bekle ben sana can vereceğim.
Odin ne var orada? Bak.
Bir düşman kaldı.
75. 75 son adam.
40 vurdum, 40 vurdum ona. Hadi hesapla aç.
Yani 125 mi?
105.
25.
Geldi.
75 40 daha kaç ediyor?
Ay ne olur ölme, bırak öleceğim.
15. Ya of.
Oğlum ne yaptın?
Yolumuz açık.
Helal.
Sen vurdun önceden aga.
Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ne oldu ki burada?
Adamın canını hesaplamaya çalıştım.
Oy Odin'e bak. Gördün mü aldım. OB'ye. Oha oğlum bu Odin ne böyle?
Bu yüzden oynuyormuş herhalde. Bakayım bir.
Efsane bir şey. Arkadaşlar ilk defa görüyorsunuz değil mi?
Bana atsana be. Bana
<laughs> Başta tutturamadım, sonra da cross toparlamaya çalışmadım ya, saldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyiydi.
Spike yerleştirildi.
Yalan mı attı?
Değişken silindi.
Abla nasıl çıldırdı ama.
Bir tane daha.
Orada. Arkan geldi. Geldi yakın.
Sana inanmıyorum.
Lan, güleyim sana.
Aa, aldım aldım
Hayır hayır, parasını al ondan.
Neden?
<laughs> Ben geçen para aldım ya Karides abiden. Karides abi içerlemiş biraz.
Böyle gerçekten borç defteri mi yapıyorsun?
Hatırladım ya.
İyi denemeydi.
Bu deli popo tutuyor ya.
Bir düşman kaldı.
Kaydetmemiz lazım orada.
Daha
Arkadan birisi geliyor dediği anda ölmesi.
gitme bence.
Köşede mi?
Tam önünde önünde.
Hadi bakayım.
Oğlum ne oluyor? Bir şeyler oluyor ya.
Bir düşman kaldı.
Son düşman temizle.
Bir düşman kaldı.
Bak
Son 30 saniye.
Vurun şunu.
Helal bro.